Arkadaşlar merhaba. on iki Aralık iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şöyle bir endekse hızlıca bir bakalım. Endeks yedi bin altı yüz yetmiş altı seviyesinde yüzde sıfır nokta altı düşüşte. Şöyle endekste yüz günlük hareketli ortalama şu anda yedi bin sekiz yüz kırk dörtten geçiyor. Bollinger Bandı'nın alt çizgisinde şu anda Fibonacci'ye göre destek endekste yedi bin beş yüz seksen yedi otuz. Oraya da az bir mesafe kaldı arkadaşlar. Ne kadar yaklaşık yüzde bir daha düşse, yaklaşık yüzde bir daha düşse Fibonacci desteğine gelmiş oluyor. Şimdi ben bu videoda sizlerle yabancıların hisse senedi alış satış rakamlarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Liste çok uzun olduğu için böyle basit bir Excel tablosunda bunları sizlere aktaracağım. Kasım iki bin yirmi üç verileri arkadaşlar bunlar. Kasım iki bin yirmi üç en çok yabancılar Türk Hava Yolları hissesini almışlar Kasım ayında. Türk Hava Yolları birinci sırada en fazla bu hisseyi almışlar. Miktar da dolar bazında iki yüz yetmiş iki milyon dolarlık arkadaşlar. Küsuratlarını yazmıyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş iki milyon dolarlık Türk Hava Yolları'nda hisse senedi net alım bu rakam arkadaşlar. En çok satılanları da aktaracağım sizlere. Önce en çok alınan hisseleri aktarayım. İkinci sırada Tüpraş var. Tüpraş'ı da iki yüz on yedi milyon dolarlık net Tüpraş hissesi almışlar. Kasım ayında da Türk Hava Yolları getirisi yüzde on beş olmuş. Yatırımcılara yüzde on beş kazandırmış. Tüpraş yüzde sekiz kazandırmış. Yabancıların en fazla aldığı üçüncü hisse Yapı Kredi Bankası olmuş. Yapı Kredi Bankası'nda da net alım yetmiş bir milyon dolar. Yapı Kredi Bankası da yatırımcısına Kasım ayında yüzde dokuz kazandırmış. Dördüncü hisse de Akbank olmuş. elli bir milyon dolar net alım yapılmış Akbank'ta. Akbank'ta yüzde on bir kazandırmış. Şimdi yabancıların alım işlemleri ile ilgili şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yabancılar son dört aydır ilk kez Kasım ayında net alım pozisyonuna geçmişler. Net alış miktarı yedi yüz yirmi beş milyon dolar. Şuraya yazalım bunu da. Yani normalde Ekim ayında satış pozisyondaydılar. Şurada eksi dört yüz doksan iki milyon dolarlık net satış pozisyondaydılar Ekim'de. Eylül'de satış beş yüz sekiz milyon dolardı. Ağustos ayında da altı yüz seksen üç milyon dolardı net satış pozisyonu yabancıların. Bunları da yazalım böyle. Evet, ilk kez son dört aydır yabancılar net alış pozisyonuna geçmişler.
yedi yüz yirmi beş milyon dolar. Yabancılar şöyle son Temmuz ve Haziran'da yazarsam burası da artıydı. iki yüz kırk iki milyon dolar net alış pozisyondaydılar. Haziran'da ise dokuz yüz yirmi iki milyon dolar net alış pozisyondaydılar yabancılar. Şimdi şöyle en çok alınan hisselere devam edelim arkadaşlar. En çok alınan beşinci hisse Kasım ayında Sasa olmuş. Sasa Polyester. Sasa Polyester'de yirmi sekiz nokta yedi milyon dolarlık net alış yapılmış. Sasa Polyester'de yatırımcısına yüzde on dört kazandırmış Kasım ayında. Bimas var. Yabancıların altıncı almış olduğu en fazla ise yirmi sekiz milyon dolar. B İ M'de yatırımcısına yüzde on kazandırmış Kasım ayında. Yedinci ise Şişecam var. Şişecam'da on dokuz nokta dokuz milyon dolar, on dokuz nokta dokuz milyon dolarlık alım yapılmış. Şişecam'da yüzde bir getirisi olmuş. Şimdi ilk yedi hisse böyle. Şimdi en çok satılan hisselere de bakalım. Turkcell var. Birinci sırada Turkcell. Şöyle dolar yazalım. Dolar bazında rakamlar bunlar. Turkcell elli nokta yedi milyon dolarlık satış yapılmış Turkcell'de. Turkcell ama yatırımcısına yüzde on altı kazandırmış. Yani yabancılar satmasına rağmen Turkcell'de yüzde on altılık bir getiri olmuş Kasım ayında. İkinci ise yabancılar tarafından satılan Türk Traktör. Türk Traktör kırk milyon dolar yabancılar tarafından net satış yapılmış. yüzde dokuz düşmüş Türk Traktör Kasım ayında. Üçüncü ise Enerjisa. Enerjisa'da yirmi buçuk milyon dolar yabancılar tarafından e, satış yapılmış. Net satış. Enerjisa'da Kasım ayında yüzde beş düşmüş. Dördüncü ise Arçelik arkadaşlar. Arçelik on sekiz nokta bir milyon dolar net satış yapmış yabancılar. Arçelik'te de yüzde üçlük bir kayıp olmuş Kasım ayında. Beşinci ise Migros. Migros on altı nokta bir milyon dolar net satış olmuş Migros'ta. Migros'ta yüzde beş değer kazanmış Kasım ayında. Yabancılara satış olmasına rağmen kazanç yüzde beş. Türkiye Sigorta'yı satmış yabancılar Kasım ayında. E, altıncı ise on iki nokta yedi milyon dolarlık satış yapılmış.
Türkiye Sigorta'da yüzde dört düşmüş Kasım ayında. Yedinci sattıkları hisse Kardemir D. Kardemir D'de de on nokta dokuz milyon dolarlık net satış yapmışlar. Kardemir D'de yüzde bir değer kaybetmiş Kasım ayında. En çok alınan hisselere devam edelim. Coca-Cola. Coca-Cola'da net alış on sekiz nokta bir milyon dolar. Coca-Cola Kasım ayında yüzde sekiz değer kazanmış. Gübre fabrikalarını almış yabancılar. Ne kadar almışlar? on yedi buçuk milyon dolarlık alış yapmışlar. Gübre fabrikaları da yüzde on değer kazanmış. Kasım ayında Garanti Bankası'nı almışlar yabancılar. Garanti Bankası'nda da on yedi buçuk milyon dolarlık net alış olmuş. Garanti Bankası da Kasım ayında yüzde on iki değer kazanmış. Kasım ayında en fazla değer kazanan Batıçim olmuş. Batıçim'i yabancılar on altı nokta altı milyon dolarlık alış yapmışlar. En fazla yüzde kırk dört ile Kasım ayında Batıçim artış yapmış. Evet, en çok satılanlarda sekizinci sıraya bakalım. Smart Güneş Enerjisi. Smart Güneş Enerjisi net satış on buçuk milyon dolar. yüzde sekiz düşmüş Smart. En çok satılanlarda dokuzuncu sırada Borusan var. Borusan'da da dokuz nokta iki milyon dolarlık net satış yapılmış. Borusan'daki değer kaybı yüzde yirmi dokuz olmuş Kasım ayında. Şimdi liste genel itibariyle böyle. Bir de Kasım ayındaki en fazla işlem hacmine sahip hisse senetlerinin listesini de paylaşayım arkadaşlar. Birinci sırada Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'ndaki işlem hacmi dört milyar dört yüz kırk altı milyon dolar arkadaşlar. İkinci sırada Tüpraş. Tüpraş'ta iki milyar üç yüz yetmiş bir milyon dolar işlem hacmi olmuş. Tüpraş ikinci sırada. Üçüncü, dördüncü ve beşinci sırada bankalar var. Üçüncü sırada İş Bankası bir nokta yedi milyar dolar. Dördüncü sırada Akbank. Akbank bir milyar altı yüz yetmiş dört milyon dolar. Sonra Yapı Kredi Bankası var. Yapı Kredi Bankası bir milyar beş yüz kırk bir milyon dolar. Sonra Ereğli var. Ereğli bir milyar iki yüz altmış dört milyon dolar. Sonra Aselsan var. Aselsan bir milyar iki yüz yirmi dört milyon dolar.
Sonra Turkcell var. Turkcell bir milyar yüz kırk dokuz milyon dolar. Sonra Koç Holding. Koç Holding bir milyar yüz otuz sekiz milyon dolar. Sonra da Sasa Polyester onuncu sırada. Sasa Polyester'de bir milyar yüz on iki milyon dolar arkadaşlar. Kasım ayında da işlem hacimleri böyleydi. Yabancıların yıl içi aylık bazdaki net alış satış rakamlarını da şöyle yazalım. Kasım ayında artıydı yedi yüz yirmi beş milyon dolar. Ekim ve Eylül ve Ağustos ayında yabancılar satış pozisyondaydılar. Temmuz ve Ağustos'ta yine alıştaydılar. Mayıs'ta ise yine eksi beş yüz yetmiş üç milyon dolar yabancılar net satış pozisyondaydılar. Nisan ayına bakalım. Nisan ayında on beş milyon dolar net satış pozisyondaydılar yabancılar. on beş milyon dolar. Mart'a bakalım. Mart'ta beş yüz otuz dört milyon dolar yine net satış pozisyondaydılar. Şubat'ta, Şubat ayında yabancılar altmış beş nokta dokuz milyon dolar alış pozisyondaydılar. Bir de ocağa yazalım arkadaşlar. Ocak ayında da yabancılar altı yüz yetmiş dört milyon dolarlık net satış pozisyondaydılar. Şimdi kırmızıya boyayalım. Şimdi şöyle bir bilgi de sizlerle paylaşayım. iki bin yirmi üç yılı Ocak-Kasım dönemini baz aldığımızda da yabancılar şu anda bir nokta altı milyar dolarlık net satış pozisyondalar. Yani Ocak ayından beri e, yılın tamamına baktığımızda iki bin yirmi üç yılına yabancılar bir nokta altı milyar dolarlık net satış pozisyondalar. Geçen yıl bu rakam dört nokta dört milyar dolardı. Yani iki bin yirmi ikide yabancılar dört nokta dört milyar dolar satış pozisyondaydılar. iki bin yirmi birde bu rakam bir nokta altı milyar dolar satış pozisyondaydılar. iki bin yirmide de yabancılar dört buçuk milyar dolar net satış pozisyondaydılar. Yani şöyle son üç dört yıldır yabancılar yıl boyunca baktığımızda net satış pozisyonda olduğu görülüyor. Yabancıların alım satımları ile ilgili bu bilgileri sizlerle özet bir şekilde paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.